Buralarda videolar yapıyoruz fakat bizim videolarımıza öncelik verilmiyor. İlk önce ilahların nakarat videoları izleniyor. Bakalım ne diyecek ya? Ya daha önce bir filmi izlemişsinizdir. Tekrar izlersiniz, sonunun ne olduğunu bilirsiniz. Ama gene de izlemeye devam edersiniz. Bunları izlemek de böyle bir şey. Yani ne diyeceğini bilirsiniz bu kimselerin. Ama arada küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar, bir şeylere giydiriyorlar ya. Onları duymak için bu güruh Google Google gidiyorlar onun kanalına. Bakalım ne diyecek. Ya hep aynı şeyi söylüyor. Fark etmez abi. Arada hakaret ediyor, küfür ediyor, giydiriyor. Biz buna razıyız. Aynı şeyleri tekrar etsin. Güruh bu şekilde hareket ediyor. Bizim videolarımız öteleniyor. Dur ya seyrederiz bakalım. Önemli değil ya falan. Ne gereği var dedim ya. Akşam girdim. Bütün videolarımı gizliye aldım. Bugün de topluluk kısmındaki anketleri silecektim. E-mailim ötmeye başladı. Bu tramvaydaki ateistin kanalında konuşmacılar varmış. Biliyorsunuz bunların tetikçileri vardır. Bir tanesi de Skorpion denilen akreptir. Akrep orada diyor ki, yani bizlere söylüyor. Hani biz diyoruz ya Müslüman kardeşimizle geçineceğiz, gerekirse ona yardım edeceğiz. Şimdi bu Skorpion diyor ki İslamiyet'e karşı olup Müslümanları sevmek de neyin nesi? Yani bu Nazilere karşı olup Nazileri sevmek gibidir. Yani Müslümanları Nazi yapıyor. Bakar mısınız? Benzetmeye, teşbihe bakın. Bu şekilde bana bir kesit gönderdiler. Kim sorursa bu tramvaydaki ateist depremzedelere yardım kampanyası açmış arkadaşlar. Lanet olsun sizin yardım kampanyanıza. Ve bu yardım kampanyası adı altında tekrar İslamiyet'e, Müslümanlara küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar, teşbihte bulunuyorlar. Ben Kamil'e söyledim. Huylu huyundan vazgeçmez. Bunlar yedisinde ne ise yetmiş yedisinde de odur. Bunlarla barış olmaz Kamil dedim. Ama anlatamıyorum arkadaş. Ben bunları ciğerlerine kadar biliyorum. Orada yardım kampanyası adı altında bir program açmışlar.
İslamiyet'e, bilakis Müslümanlara yapmadıkları hakaret yok. Akılsızlığından tutun işte onların Nazi olmalarına kadar. Ya böyle bir teşbih olabilir mi? Yani biz salağız, İslamiyet'e karşıyız, antidin videoları yapıyoruz. Ama e, bu Müslümanlar da Nazi, evet İslamiyet'i <clears throat> Naziciliğe benzetiyorlar. Müslümanları da Nazi yapıyorlar. Biz onları niye seviyormuşuz? Ulan dangalak. Biz bütün gün Müslüman kardeşimle beraber yaşıyoruz. Birbirimize yardım ediyoruz, alışveriş ediyoruz. Bir dert varsa paylaşıyoruz. Sen ne diyorsun oğlum? Manyak mısın sen? Biz bir toplum içinde yaşıyoruz. Bu Skorpion denilen akrep hiçbir zaman için alnı secdeye gelmeyen biri. Ben bunun Hristiyan olduğundan şüpheleniyorum ve eminim yani. Hani bir tanesi de vardı, Pontusçu, hatırlıyorsunuz. Benim hiç alnım secdeye gelmedi diyordu. Şimdi başka bir nickle kanal açmış. Bu ilahların videolarını kırpıp kırpıp yıldız yapıyor Pontusçu. Yeter ki İslamiyet'e ve Müslümanlara kötü bir şeyler söylesin. Bunlar hemen alırlar onu ballandıra ballandıra kendi bu fake kanallarında yayınlarlar. Bu Skorpion da bana göre Hristiyan. Musevi de olabilir. Hiç İslamiyet'te işi olmamış, gelmiş buraya İslamiyet'i eleştirmeye. Bu uçaktaki ateist midir, tramvaydaki ateist midir, nedir? Bu da Müslümanlara ikide bir soruyormuş. Sen Kur'an okudun mu? Ya sen Kur'an okudun mu lan? Sen Kur'an'ı biliyor musun? Tarihçiyim diye buraya çıktı. Sıçtı arkadaşlar ya. Tarihle ilgili bir bilgisi yok. Oradan sayfa karıştıracak da bulacak, okuyacak ya da aklında tutacak onu, gelecek burada anlatacak. Ya benim yanımda bu işin piri var. Adamda iki kütüphane e, Türk tarihi kitabı e, var. Bu işin tahsilini yapmış üniversitede. Şimdi diyor ki bu tramvaydaki ateist yalancı diyor ya, bunun tarihle falan ilgisi yok. Bu sallıyor tarihi. İslamiyet'le ilgili de, ilgili de bir bilgisi yok. Onu da ben biliyorum. İslamiyet'in iyisinin noktasını bilmez bu ya. Gerçekten söylüyorum, tedebbür ile bir kere Kur'an'ı okumamıştır. İslamiyet'in hiçbir zaman için yanından geçmemiş Müslümana soruyor. Sen Kur'an'ını okudun mu? Sen okudun mu burada antidin videosu yapmaya çalışıyorsun? Müslümana çakmaya çalışıyorsun. Senin bir bilgin var mı?
Ya ben her zaman için diyorum arkadaşlar, ben buraya yanlış geldim. Ben ilk önce buraya Müslüman kisvesiyle gelecektim. Bunları darmaduman edecektim. Ondan sonra arkadaşlar ben köktenriciyim. Bu misyonerleri, bu pislikleri bu internetten attım. Şimdi ben antidin videoları yapacağım. Cevabı olan varsa bana versin. Ben genellikle Arap'ın örfüyle uğraşırım. Benim örfüme uymuyor. Zaten İslamiyet'le vedalaşmam da benim bu yüzden olmuştu. Ondan sonra Müslüman kardeşime olayı anlatacaktım. Ama bu zibidiler bu kadar pervasız bu internette gezemeyeceklerdi. Yani ikide bir Altay Cem Meriç'le uğraşıyor. Ya onunla bununla. Ya Altay Cem Meriç dediğin kim? Aile hekimi. Karısı da öyle onun. Yani İslamiyet'i sonradan öğrenmeye çalışan biri yani. Bir yerlere yaranmaya çalışan biri. Onun ne kadar İslami bilgisi var. İşte bunların karşısına çıkanlar Sözler Köşkü, bir kırmızı pilot kalemciler, bilmem kimler falan filan. Adam gibi biri çıkmıyor ki bunları hallaç pamuğu gibi atsın. Ya bunlar soytarı burada ya. Kendileri bilmiyor. Müslümana diyor ki sen Kur'an'ını okudun mu? Lan sen okudun mu ki antidin videosu yapmaya kalkıyorsun? Müslümanı eleştirmeye çalışıyorsun. Sen zamanında Müslüman mıydın? Evet Müslümandın. <clears throat> Gel bakalım. Müslüman olduğun zamandan dini vecibeleri, içtihatleri bir konuşalım. Ne kadarını biliyorsun? En basit şeyleri soracağım. Ne kadarını biliyorsunuz? Hiçbir bok bildiğiniz yok. Kalkmış burada, kasılmış. Müslümanlar Kur'an'ını bilmiyor, Müslümanlar ayetini bilmiyor, onu bilmiyor. Sen çok biliyorsun. Sıçtınız batırdınız lan burada cahillikle. Toplamışsınız kendiniz gibi cahilleri buraya. Google, Google, Google. Onları anlatıyor. Ne anlatıyorsunuz lan siz her akşam? Ne anlatıyorsunuz? Nakarat. Şarkının hep nakarat kısımları. Ya deprem nasıl olmuş da deprem kader miymiş de şu muymuş da Müslümanlar bilmiyormuş da Müslümanlar şöyle yapıyormuş da. Sen çok biliyorsun. Çok biliyorsunuz. Ah keşke buraya Müslüman kisvesinde gelseydim. Şu anda sizin karşınıza çıksaydım. Müslüman Kur'an'ı biliyor mu? Biliyorum lan, gel bakayım sen biliyor musun diye bunların karşısına bir çıkıp bunları darmaduman edecektim. Bunlar ne ile gelecekler benim karşıma? Daha yüzünden okudukları ayetin ne dediğini bilmiyor. Bırakın tefsirini falan. Bu, bunlar e, yirmi dört saat serhoşlar ya.
Yüzünden okudukları ayeti anlayamıyorlar. Tefsiri falan geçtik yani. Bir de bunun içtihatını de geçtik. Vecibesini de geçtik. Bu arada pislik atıyor. Karşılarına üç beş tane cahil Müslüman çıkmış. Onları böyle tokatlamışlar. Buralarda ahkam kesiyorlar. Lan oğlum sizin her tarafınız bilgi olsa ne olacak? Ben ömrümü verdim lan bu İslamiyet'e. Ben sizin zır cahil olduğunuzu görüyorum burada. Her videolarınız sizin reddiyelik. Bir de bu Skorpion yani İslamiyet'i Naziliğe, Müslümanları da Nazi'ye benzettiği zaman bu tramvaydaki ateist diyormuş ki ya öyle deme, beni ifadeye çağırıyor. Seni ifadeye çağıracak. Çağıracaklar. Senin her videon bölücülük içeriyor. Yok Türk yayınları yapıyormuş da nah yapıyorsun sen Türk yayınları. Senin Türk tarihinle ilgili hiçbir fikrin yok. İslamiyet'le ilgili hiçbir fikrin yok senin. Bütün gün hakaret peşindesin. Ondan sonra bu kitapta böyle yazıyor. Ben oradan okudum bilmem ne. Ya bunları şikayet ederse kim ediyor biliyor musunuz? Kendi güruhlarından işte. Bu para pastasını paylaşamıyorlar. Birbirlerini yiyorlar. Bunları Müslüman kardeşim ya da din bezirgeni şikayet etmiyor yani. Etmesine gerek yok. Din bezirgeni diyor ki benim dediğim dedik, çaldığım dedik. Ben nasıl olsa inandırıyorum her şeyimle. E, ne gerek var ben bunların karşısına çıkacağım. Evet. Dinini savunmak için üç beş tane cahil kardeşimiz de bunların karşısına çıkıyor. Kemküm yapıyor. O da bilmiyor. Bunlar sazı eline almışlar. üç beş ayeti böyle bellemişler. Koyuyorlar o ayetleri. Hadi bakalım ne diyorsun, ne diyorsun? Ben dedim diyeceğimi. Ben dedim, bırak Müslümanı falan. O ayetlerle İslamiyet eleştirilmez. Yolda kalırsınız. Gerçek bir Müslüman çıksa sizin karşınıza sizi hallaç pamuğu gibi atar ya. Kıyamet geldi zannedersiniz. Sizi cahiller size yardım kampanyası açıyorlar ama İslamiyet'e ve bilakis Müslümanlara hakaret ediyorlar. Şuraya bakın ya. Müslümanları Nazi yaptı ya bu akrep. Akrep akrepliğini yapacak arkadaş ya. Bu yüzde yüz yani. Ben defalarca bunu söylüyorum. Bunların misyonu burada bu. Bölücülük yapacak. Ama biz yardım topluyoruz kisvesi altında hakaret ve küfürlerine devam ediyorlar. Lanet olsun lan sizin yapacağınız yardıma. Lanet olsun lan sizin toplayacağınız yardıma. Arkadaşlar Ömer Seyfettin'in Diyet diye bir hikayesi vardır. Koca Ali çok iyi bir demir ustasıdır. Sipahilere de kılıç yapar. Çok iyi kılıçlar yapar. Bir akşam canı sıkılıyor. İşte dolaşmaya çıkıyor, köprüye gidiyor. Oradan suyun akışını falan izliyor. O sırada subaşının bekçilerinden bir tanesi geliyor. Ya dışarıda dolaşma falan diyor. Neyse Koca Ali şeyine, demir atölyesine gidiyor. Canı da sıkılıyor yani. Diyorlar ki ya ben bir dolaşacağım, benim işime ne karışıyorlar falan. O akşam da hırsızlık oluyor. İşte koyun falan çalıyorlar. Bu koyunu o Koca Ali'nin dolaştığı köprünün altında kesiyorlar. Pöstekisini de onun demir atölyesine atıyorlar. Neyse kapısı çalınıyor sabah. İşte subaşının askerleri geliyor, bekçileri geliyor. Pöstekiyi orada buluyorlar. Koca Ali'yi alıyorlar. Bunun kolunun kesilmesine karar veriyorlar. Sipahiler de toplanıyorlar. Diyorlar ki e, yardım edelim biz Koca Ali'ye. Bak bize çok güzel kılıçlar yapıyor. Gidiyorlar, Hacı Mehmet diye biri var. Yetmişini aşmış. Ya diyorlar ki bu çok iyi bir usta. Bize de güzel kılıçlar yapıyor. Bunun kolunu kurtaralım. Hatta subaşına Koca Ali diyor ki benim kolumu keseceğinize kafamı kesin. Çünkü demiri elleriyle dövüyor. Hırın kırın yapıyor Hacı Mehmet. Diyor ki tamam ben onun diyetini öderim ama işte benim kasap dükkanım var. Benim kasap dükkanımda çalışacak diyor bu Koca Ali. Ömür boyu ben ölene kadar. Sipahiler de gidiyorlar Koca Ali'ye. Diyorlar ki Hacı Mehmet senin diyetini ödeyecek ama bir şartı var. Ölene kadar sen onun yanında çalışacakmışsın. Ya adam zaten yetmişini aşmış. Bugün yarın ölür. Gel Ali Usta sen buna razı ol diyorlar. Koca Ali de razı oluyor. Hacı Mehmet subaşına diyeti ödüyor. Alıyor Hacı Mehmet Koca Ali'yi kasap dükkanına götürüyor. Ama ikide bir diyor ki ulan Ali ben olmasaydım senin kolunu keseceklerdi. Ulan Ali ben olmasaydım senin kolunu keseceklerdi. Koca Ali bir gün dayanamıyor, alıyor o et satırını, koluna bir patlatıyor, kesiyor kolunu. Ondan sonra Hacı Mehmet'in önüne atıyor. Kolunu da sarıyor, çekiyor gidiyor. Hani al kolunu, ben artık sana kölelik yapamam. Senin tafranı çekemem diyor. Şimdi bunlar da O Güneydoğu Anadolu'daki on ilimize yardım kampanyası adı altında bir yayın açıyorlar. Müslümanlara her türlü küfrü ve hakareti yapıyorlar. Şimdi benim oradaki Müslüman kardeşimin bunların yardımına ihtiyacı yok. Hiçbir zaman da bunlardan gelen yardımı o muhafazakar, mütedeyyin kardeşim kabul etmez. Ederse aynı Koca Ali'nin durumuna düşer. Bunlar Hacı Mehmet gibiler arkadaşlar. Çorbayı ucuyla ağzınıza verirler. O kaşığın sapıyla da gözünüzü çıkartır bunlar. Hani çorba veriyorlar kaşıkla, ondan sonra sapını çevirirler, gözünü çıkartırlar bunlar insanların. Şuraya bakın. Yardım kampanyası yayını açıyorlar. Müslümanlara etmedikleri hakaret ve küfür yok. Aşağılamadıkları bir Müslüman kalmamış. Biz burada neyin mücadelesini veriyoruz? İşte bu yüzden oradaki Müslüman kardeşim ne bunların yardımlarını alır ne de yarın bunların tafralarından dolayı kolunu keser. Koca Mehm- Koca Ali'nin durumuna düşmez. Bunların hepsi birer Hacı Mehmet'tir. Oradaki Müslüman kardeşimin bunların yapacağı yardıma ihtiyaçları yok. Bunlar hasta insana çorbayı kaşıkla verirken sapıyla da gözünü çıkartırlar. Huylu huyundan vazgeçmez. Akrep akrepliğinden vazgeçmez. Bunlarla dost olunmaz. Bunlarla barış olmaz. Ben bu mücadelemi hep sürdürdüm, hep sürdürüyorum. Devamlı olarak da söylüyorum ama insanların bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor. Bunlar bir çete, bölücü bir çete. Bunlarda merhamet, insanlık, işte sağduyu, empati falan bekleyemezsiniz arkadaşlar, bekleyemezsiniz. Bunlar çıldırmış birer grup. Bunlar dinsiz cihatçılar. Defalarca söylüyorum. Bunlarla hiçbir ortamda bulunmak istemem ve bulunmam. Ben bunlardan değilim, onlar da benden değil. Ama Müslüman kardeşim uyanık olsun. Eğer bunlar Müslüman kardeşime Kur'an'ı sorarlarsa onlar da ona Kur'an'ı sorsun.
Ben biliyorum, hadi bakalım sen biliyor musun cahil diye çıksın karşılarına. Bunlar zır cahil. Normal bir Müslümanın bilgilerine sahip değiller. Ama dilinin bellediği gibi birkaç tane ayeti bellemişler. Hadi bakalım buna cevap ver. Hadi bakalım buna cevap ver. Veriyorum oğlum, buradan veriyorum. Hala aynı ayetleri koyuyorlar ya. Buraya kadar pişkin bunlar ya. İzlemiyorlar mı arkadaşlar? Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Beni en çok izleyen kanal sahipleri burada. Emin olun. Beni izlemeyen, antidin videosu yapan kanal sahibi yok. Yok yani, biri çıksın ben Sefer Aydın'ı dinlemiyorum desin. Alnından öpeceğim. Yalan, hepsi izliyor. Benim reddiyelerimi de dinliyorlar. Bu ayetlerle İSLAMİYET eleştirilmez dediğim yayınları da dinliyorlar. Ama inadına inadına aynı ayetleri gelip ortaya koyuyor. Akşam da bu tramvaydaki ateist hadi bakalım tövbe bir beşi anlasınlar falan diyormuş. Ya kulağının zarına lan, kulağının zarına. Tövbe ikiden başlayarak tövbe beşe kadar anlattım lan olayı. Tövbe altıyı da kattım işin içine. Oğlum burada fenalık ne var dedim, ne var? Anlaşma, anlaşma falan yok oğlum. Bir müsaade var orada. İyi niyetle yapılmış. Hatta e, Tövbe altıda yol göstericilik var. Sen hala kalkıyorsun Tövbe beşi. Ulan kaç kere size reddiye yapayım? Kaç kere? Bir kere okuduğunuzu anlamıyorsunuz. Bunun tefsirini hiç bilmiyorsunuz ya. Tövbe ikiden Tövbe altıya kadar anlatıyorum. altıyı da kattım. Diyorum oğlum burada eleştirilecek ne var? Hala kalkmış tramvaydaki ateist. Tövbe bir şahade anlatın bakalım. Ulan senin kulağının zarına be. Ya mahsus yapıyorlar ya. Mahsus. Ellerinde başka done yok. Tövbe beş, Tövbe yirmi dokuz, Maide otuz üç falan. E, Ahzab otuz yedi. Başka bildikleri hiçbir nane yok arkadaşlar. Ve bunların arkasından akın akın bu güruhlar gidiyor. Abi çok güzel söyledin abi. Yayın aç dinleyelim falan. İşte bu zırvalıkları dinlersiniz. Tamam mı? Cahil cahili dakikada bulur sözünü burada çok güzel pekiştiriyoruz arkadaşlar. Bunlardan bir bok olmaz. Bunlarla barış da olmaz. Bunlarla anlaşma da olmaz. Bunlar işine bakacaklar. Ya benim zoruma gidiyor ya. Bu kadar kasti, yalan eleştiriler olur mu ya? İSLAMİYET buradan eleştirilir mi ya? Zır cahilliktir bu ya. Kök tanrıcı olarak ben cevap veriyorum. Ya bu, bunlar cahilliğinde ısrar ediyor. Hala tövbe beş diyor. Tövbe yirmi dokuz diyor. Maide otuz üç diyor. Yuh ulan. Yuh yani.
Lan oğlum Nisa suresinde bazı ayetler var. Daha onları koymadım. Rezil ederim lan sizi. Siz savaş ayeti diye buralarda geziniyorsunuz. Nisa suresindekileri koyarım buraya. Rezil olursunuz lan. Bakara'da neler var neler. Ulan cahiller. Ulan bölücü güruhlar. Kasti yapıyorsunuz anlıyorum da rezil olmaya doymadınız mı oğlum siz? Siz bu Müslümanlara daha ne kadar hakaret edeceksiniz? Bu bizim kamu barışını, milletimizin barışını daha ne kadar baltalayacaksınız ya? Aramıza soktuğunuz nifaklar yetmedi mi? Bölücülükleriniz yetmedi mi ya? Ya arkadaşlar bunların P K K'dan ne farkı var? Bana söyleyin ya. Bir farkını söyleyin ya.